Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, Taksim karmaşası hala devam ediyor. Bir e, haber müdürünü C N N'e çıkartıyorlar. Zannedersiniz ki terörle mücadele emniyet müdürü çıkmış. Anlatıyor da anlatıyor ama dün gülmenin e, son aşamasına geldim. Çünkü e, emniyetten verilen video e, hızlı çekime mi ayarlanmış, kendileri mi ayarladılar bilmiyorum. Orada terörist dedikleri kadın yürürken hızlı çekimde yürüdüğü için Ahmet Hakan'la beraber bakın hızlı yürüyor diyor. Baktığınızda herkes hızlı yürüyor çünkü hızlı çekim almışlar videoyu. Yani böyle bir uzmanlar konuşuyor. Ahmet Hakan da bugün başkalarının uzmanlığına e, laf atmış. Şimdi birkaç e, ilginç detay daha vermek istiyorum size. Önce bir anımdan bahsedeyim. Yıllar önce bir e, gece yazılamaya ve afişlemeye çıkacağız. Dediler ki bir e, isim verdiler, abi hazır gibi gözüküyor dediler. Ben de gelsin o zaman, yani siz öyle diyorsanız dedim. Gece onda buluştuk ya da on birde anımsamıyorum. Bir geldi ki ayakkabısından çorabına kadar bembeyaz. Yani gelin beni bulun, ben gece parlayan dedim. Arkadaş sen bir de neon ışıkları taksaydın daha iyi olurdu. Yani neon ışıklarından sana sloganları yazardık, dolaştırırdık. Tabii gönderdim kendisini. Şimdi dün iyice seyrettim bu e, kadını yakaladıklarında evde şıpıdık terliklerle bekliyor. Yani üstünü değiştirmiş, her şeyi New York'a kadar giymiş, onlar düzenlenmiş. Ama nedense yakalanma olasılığında kaçacak bir spor ayakkabı yok ayağında. Şıpıdık terlikler. Neden şıpıdık terlikler giyer dört ay eğitim almış bir terörist, onu bilmiyorum. Çok profesyonel diyorlar ama işte şıpıdık terlik o şeyi bozuyor. Şimdi benim aklıma başka bir soru geliyor. Bugünlerde kimse konuşmuyor, pek lafı edilmiyor. Bir kadın e, olaydan hemen sonra bir ayağından ve göğsünden yaralandı. Polis yaraladı. Ben şimdi merak ediyorum. O kadın ölseydi bu kadın yakalanır mıydı? Yoksa dedikleri gibi bu da Yunanistan'a kaçar. Bilezikler, kolyeler, küpeler tek taş mı üzerine şimdi ne şekilde çalışıyorlar bilmiyorum. Yani P K K'nin şimdiye kadar e, mücevher üzerinden çalıştığını ilk defa bu olayda gördük. Bu Süleyman Soylu'nun dehası mı, başka birilerinin dehası mı bilmiyorum. Çünkü çok deha var işin içinde. Çok karmaşık şeyler var. O yüzden e, gerçekten o kadın ölseydi, göğsünden yaralanmış sonuçta. Neye göre ateş edildiğini, neden ateş edildiğini kimse bilmiyor. Kimse kadın üzerinden konuşmuyor. Kimse kadınla söyleşi yapmıyor. Kimse kadına şimdiye kadar bir soru sormadı. Benim de e, Fransa'dan böyle bir olanağım şimdilik yok. Ama bence soru sorulması gerekiyor ve gerçekten soruyorum. Bu kadın ölseydi bu olaylar bu şekilde devam eder miydi? Yani P K K'nın Arap kanadı, Arap-Afrika karışımı kanadı bu kadar açığa çıkar mıydı birdenbire? Yani yeni bir kanat kurmuşlar P K K'liler, e, Kürt bulamıyorlar eylem için. E, Arapları ve Afrikalıları bulmuşlar. Ha, bunu söylerken dün bir fotoğraf, yani birkaç fotoğraf koydum da bir fotoğraf var tank üzerinde. O tankın e, üzerindeki fotoğraf Cerablus'ta çekilmiş bir fotoğraf. Cerablus'ta büyük bir olasılıkla e, bu Sultan Murat Tugay'ın elemanı bu kişi. Büyük bir olasılıkla öyle Cerablus'ta onlar çok güçlü oldukları söyleniyor ya da orada bulundukları söyleniyor. Şimdi bir iş daha var biliyorsunuz. E, ben de bahsettim. Bu M H P ilçe başkanı Mehmet Emin İlhan var. Mehmet Emin İlhan'ın üzerine bir telefon alındığı söyleniyor. Önce nasıl alındığını bilmiyor, kendi telefonu diye bir açıklama yapıyor. Sonra nüfus kağıdımdan diye bir açıklama var. Sonra ehliyetimden diye bir açıklama var. Benim üstüme komplo kuruyorlar diye bir açıklama üzerine gidiyor ve Devlet Bahçeli şimdiye kadar bir açıklama yapmadı. Büyük bir olasılıkla bu karışıklığın nasıl meydana geldiğini çözmeye çalışıyor Devlet Bahçeli. Neden karışıklık diyorum? Çünkü e, eski H D P eski Ağrı Milletvekili Mehmet Emin İlhan diye bir arkadaşımız var. Acaba isim karışıklığı buradan mı yapıldı? Mehmet Emin İlhan daha önce H D P milletvekilliğinden e, sonra sanıyorum bir ara tutuklandı. Sonra e, serbest bırakıldı. Şimdi Mehmet Emin İlhan'a e, sormuşlar, e, sadece isim karışıklığı demiş ama iş bu kadar çetrefilleşince benim aklıma bu geldi. Esas yapmak istedikleri H D P milletvekili e, Mehmet Emin İlhan üzerine, eski H D P milletvekili Mehmet Emin İlhan üzerine bir telefon almak ve ondan sonra ona arattırmak ve ondan sonra bakın bu iş H D P P K K demek miydi? Daha garanti bir şekilde ve isim karıştı. Birdenbire aynı isimde M H P ilçe başkanı çıktı. Bu kadar şıpıdık terliklen e, terörist işin içinde olunca bu olmaz olmaz demeyin. Yani olmaz olmaz. Çünkü dediğim gibi yani e, hızlı çekim videoyu bakın hızlı hızlı gidiyor olay yerine deyince benim aklıma her şey geliyor. O yüzden e, sevgili milletvekilimiz Mehmet Emin İlhan'dan özür dileyerek bunu söylüyorum ama gerçekten olabilir çünkü kendi e, ruhsatlı silahını Silahından dolayı silah kaçakçılığından suçlanan e, Faysal arkadaşımız var. Onu biliyoruz. Gözüken kendi ruhsatlı, milletvekili olduğu için ruhsatlı tabancasından dolayı tabut içinde silah kaçakçılığı yaptı diye yargılanan, belki de mahkeme ne oldu bilmiyorum, belki de mahkum olan Faysal arkadaşımız var. O yüzden e, bu komikliklerin hepsi olabilir diye düşünüyorum. Tabii iş e, iyice ilginçleşiyor. Çünkü işte e, oraya getiren Arap, kaçıran Arap, yurt dışına giden Arap, irtibatı kuran Arap. Ama olayı yapan P K K. Ve dikkat çekerseniz, yani dikkatinizi çektiyse Erdoğan çok fazla konuşmamaya çalışıyor bunun üzerine. Yani bu Erdoğan'ın dahli içerisinde bir olay olsaydı Erdoğan şimdiye kadar yeri göğü inletmişti. Ve bir, bir ilginç noktada muhalefet açıklama yapıyor ama çok temkinli ve acaba sorularıyla açıklamalar yapıyor. Ve tabii Emniyet Müdürü, İstanbul Emniyet Müdürü ile Süleyman Soylu arasındaki bilhassa bu Sarallar üzerinden tartışmanın ortaya çıkmasıyla iş daha da ilginçleşiyor. Çünkü e, belki izlemişsinizdir, e, Saralların tutuklanmasında e, Süleyman Soylu İstanbul Emniyet Müdürü'ne soruyor, benim niye haberim olmadı diye. İstanbul Emniyet Müdürü çok açık cevap veriyor Süleyman Soylu'ya. Sizin haberiniz olduğu eylemlerden sanıkların ya da suçluların haberi oluyor çoğu zaman. O yüzden size haber vermedik diyor. Bunun üzerine Süleyman Soylu devlet şey Erdoğan'a İstanbul Emniyet Müdürü'nün değiştirilmesi üzerine bir e, başvuruda bulunuyor. Yerine Ankara Emniyet Müdürü'nün getirilmesini öneriyor. Ama Erdoğan bunu reddediyor. Şimdi bütün bu olayların arkasından bunu yaşıyoruz. O yüzden e, bugünlerde merakla bekleniyor. Süleyman Soylu'nun yerine birisi bulundu mu? Çünkü Devlet Bahçeli'ye rağmen e, Süleyman Soylu görevinden ayrılacak gibi gözüküyor. Rağmen diyorum ama e, Devlet Bahçeli'nin de artık burasına gelmiş olabilir. Çünkü işin içine M H P ilçe başkanı girdi. Mehmet Emin İlhan girdi. Ha dediğim gibi az bir olasılık olabilir ama Mehmet Emin İlhan ismi karıştırılmış olabilir. Dediğim nedenlerle karıştırılmış olabilir. Ayrıca başka bir haber geldi. E, bu kadının adıyla Suriye'deki adresler bulunmuş, gidilmiş ve kadının fotoğrafı gösterilmiş, kimse tanımıyor. Orada kadını gören ne çocukluğunu ne gençliğini, genç kızlığını bilen yok. Bir başka daha olay var. Kadının Suriye'den gelip gelmediği ya da Suriye'ye nereden geldiğini pek bilen yok. Yani hangi bölgeden geldi onu kimse bilmiyor.
Ha, biliyormuş gibi yapıyor. Açıklamalar yapılıyor ama daha kesin bir şey yok. Çünkü hala bir yıldır mı Türkiye'de, dört aydır mı Türkiye'de bunu da bilen yok. Evet, bu kadar ilginç bir noktadayız ve e, buna benzer şeyler yapılır mı yoksa devam eder mi? Yoksa e, bu bir gerçekten İstanbul Emniyet Müdürü Süleyman Soylu kavgası mı? Bu kadar basit mi insanların yaşamını yitireceği kadar? Çünkü işin içinde trilyonlar dönüyor. Yani o Emniyet Müdürü'yle Süleyman Soylu kavgası öyle sadece işte bu başarılı başarısız kavgası değil. Emniyet Müdürü çok açık yüzüne söylüyor. Bizim tatbikat yapacağımız ya da ne bileyim ben işte e, suçlu yakalayacağımız yerlerde size söylediğimiz her olayda sanıkların haberi oluyordu ve kaçıyorlardı. Kaçanları biliyoruz. Süleyman Soylu'nun git artık dediklerini bile Sedat Peker dahil. Korkmaz Sedat Peker ve daha önceki başka olaylar. Bunlar artık çok ciddi bir şekilde ortaya çıkmış olaylar. Evet, durum bu vaziyette ve e, kimse bu açıklamaları ciddiye almıyor. Bu kötü bir şey. Yani altı kişinin yaşamını yitirdiği, onlarca insanın yaralandığı, hala yoğun bakımda olan insanlar varken kimse bu açıklamaları ciddiye almıyor. Yani en yandaşına kadar ciddi kafalarda soru işareti var. Mesela bugün Abdülkadir Selvi işte şu konuşmayı da yazacağım ama daha sonra yazacağım demiş. Demek ki daha yazılıp e, Abdülkadir Selvi'ye verilmemiş. Madem böyle bir konuşmayı biliyorsun niye bugün yazmıyorsun? Onu size daha sonra söyleyeceğim. Ahmet Hakan bugün e, bir gazeteciye cevap vermiş. Bu ben miyim yoksa benim gibi başkası mı bilmiyorum. Sen ne istihbarat ne işte bu şeyler yaptın diye. Onu söyleyeyim, ben adliye polis muhabirliğinden gelmeyeyim. O yüzden e, beni kastediyorsan öğrenmiş ol. Ben o muhabirliği yapmış bir insanım. Ama şu bir gerçek ki Abdülkadir Selvi ve e, Ahmet Hakan böyle bir muhabirlik yapmamış ve en ufak bir şüpheleri yokmuş gibi konuşuyorlar. Ama bu işin gerçeği çıktığı zaman ne yapacaklar onu merak ediyorum. Çünkü altı kişinin cinayetinden dolayı bu işin gerçeği ortaya çıktığında çok kişi yargılanacak. Aynı Ahmet Davutoğlu'nun dediği noktaya gele- gelecek sonuçta. Biz bunu başından itibaren takip ettik. Gelişini, gidişini, görüşlerini, her şeyi biliyoruz ama bombayı patlattığı andaki şeyi kaçırmışız. Bir de benim ilk attığım tweet. Ne demiştim ben? Seçim propagandası başladı. Devletin seçim propagandası. Bunu niye söyledim? Yine Ahmet Davutoğlu'nun bir açıklamasından. Bombalar patladıkça oyumuz artıyor.
Şimdi bunun özrünü verir mi bilmiyorum. Birisi Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da keşke Fethullah Gülen için bunları söylemeseydim. Bu keşkeler gibi Ahmet Davutoğlu da keşke bu lafları etmeseydim der mi? Bu lafları ederse Türkiye'nin demokratik muhalefeti mi olur bilemiyorum. Benim gözümde sıfır olamaz. Ama iş böyle iğrenç bir noktaya geldi. Ve altı kişinin nasıl öldürüldüğüne kimse hiçbir şey diyemiyor. Ve son kez bir daha soruyorum. O ayağından ve göğsünden yaralanan kadın ölmüş olsaydı bu şıpıdık terlikli kadın yakalanır mı? Ve son bir soru daha. Bu şıpıdık terlikli kadına sana işte baştan üç yüz bin şu kadar tek taşlı, iki taşlı, çok taşlı yüzükler, şunları bunları verdik, küpeler bilmem ne falan, bir de biraz da para. Türktü, dolardı, euroydu. üç yüz bin çok fazla bir para değil. Tam bir kandırma parası. Yakalayacaklarını baştan biliyorlar mıydı? Yani kadının haberi olmadan kadın bu şekilde kullanılmak üzere, feda edilmek üzere mi seçilmişti? Çünkü kadının makyajından bahsediyorlar, tırnaklarından bahsediyorlar. Şıbıdık terlikler. Ha bir de ilginç bir şey var. Modayı çok iyi takip ediyor Ahmet Hakan da bu yandaş medyada. Ee, gerilla kıyafeti kadınınki. Ayağında postallar. Asker komando pantolonu. Siyah mont, kafa kapalı. Ama onlar diyor ki yeni nesil gençler, zenginler bu, bu kıyafetleri çok seviyor. Hep bunlarla dolaşıyor. Ve o bankta kırk bir dakika Beyoğlu'nda oturuyor. Siyahi bir kadın bu kıyafetten yarısından fazlası sivil polis Beyoğlu'nun. Ben otursam beni tanıyan sivil polislerden biri yanıma gelir. Hayrola Ahmet Bey, bir şey mi bekliyorsunuz der. Der bunu der. Ya da arkadaşlarına anons verir. Etrafımda dört beş tane çember alınmış bir şekilde sözüm ona haberim olmadan oturuyordur. kırk bir dakika. kırk bir dakika Beyoğlu'nda bir bankta kimseyi oturtmaz o polis. Ne siyasi, ne ahlak, ne sivil polisi, hiç kimseyi oturtmaz. Ahlak polisi bile oturtmaz. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.